64 yaşındaki Afrodit lakaplı Banu Alkan, kendisinden 20 yaş küçük olan Kemal Yıldız ile ilişki yaşadığını ilan etmişti. Dolu dizgin bir ilişki yaşayan Alkan'ın sevgilisi hakkında şoke eden bir iddia daha ortaya atıldı. Geçtiğimiz günlerde evli olduğu iddia edilen Yıldız'ın şimdi de engelli maaşı ile geçindiği iddia edildi. Canlı yayında, Banu Alkan da bir gün bana teşekkür edecek, diyen Onur Akay, Banu Alkan'ın, Kemal Yıldız'ın evlilik teklifini kabul ettiği için çok pişman olacağını söyleyerek dikkat çeken açıklamalarda bulundu. Akay, adını Kemal Yıldız olarak tanıdığımız şahsın gerçek adı Yunus Kemal Yıldız'dır. Yıldız kesinlikle bir iş insanı değildir. Asıl iş insanı olan hala evli olduğu ve 2 yaşındaki kızının annesidir. Kendisi Hollanda'da engelli parası ile geçiniyor. Doktor kontrollerine bastonla giderek, artık Hollandalı doktorlara nasıl bir oyun oynadıysa, belediyeden engelli olmadan engelli kartı almayı bile başarmış. Hollanda'nın Roosendaal şehrinde 1+1 dairede kirada oturan Yıldız'ın ne bir işi, ne parası, ne evi, ne de arabası var. Banu Alkan'ı da kiraladığı araba ile gezdiriyormuş, ifadelerini kullandı. Ayrıca Yunus Kemal Yıldız'ın hala evli olduğu eşinin çok yakınları bana şu iddialarda bulundu: adam çocuğunun kumbarasını, banka hesabını boşaltan, çocuğun kolundaki altın künyesine kadar çalan bir zavallıdır. Kendi ailesi ile dahi geçimsiz, annesini döven, kız kardeşini tehdit eden biridir. Çocuğunu aylardır görmüyormuş bile. Sebebi belli oldu. Banu Hanım'ı oyuna getiriyormuş, dediler, ifadelerini kullandı.